Kaşın çizik, kulağında halka, serseriydin seni ilk gördüğüm anda. Uzun baktın biraz fazla, seni unutmak artık imkansızdı bana. Yaklaş bana diye bekledim, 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 bekledim. Ortada buluşmak istedim ama gelmedin, gelmedin, gelmedin. Sen istersin, sorun bende. O kadar da umrunda değilmişim belki de. Sen istersin, hata bende. Beni öpmeni beklemem çok gerzekçe. Uzun baktın biraz fazla. Seni unutmak artık imkansızdı bana. Ve tam şimdi yanındayım. Sanki dünyanın öbür ucundayım. Yaklaş bana diye bekledim. Ama bekledim, bekledim, bekledim. Ortada buluşmak istedim. Ama gelmedin, gelmedin, gelmedin. Sen istersin, sorun bende. O kadar da umrunda değilmişim belki de. Sen istersin, hata bende. Beni öpmeni beklemem çok gerzekçe.